Merhaba arkadaşlar. Ha ha, ilk defa ben girdim.
Aa, Ako girdi ilk defa.
<laughs> Ya Maya tıkınıyor çünkü arkada.
<laughs> Hello Noah. Hi, bye bye değil. Hi.
Hello de, merhaba de.
Hello.
Hello.
Bye.
Bye bye tamam.
Hi, hi.
<laughs> Bye bye diyor.
Evet arkadaşlar, direkt giriyoruz. Hazır mısınız?
Direkt giriyor muyuz?
Evet. Söylemeyeceğim ne oldu.
Hemen mi giriyoruz?
Evet. Singalong yapıyoruz arkadaşlar.
Hadi gir bakalım o zaman.
Bu aralar sevdiğimiz sevdiğimiz şarkılardan.
Ama Maya Maya'nın ağzı dolu. Kızım ağzın doluyken konuşmak olmaz. İstiyorsan ara ver.
Bitireyim mi şunu?
Şu biri su içer, biri yemeğini bitirir. Peki bekliyoruz. Ağzın kapağı.
Ağzını kapatarak lütfen. Komik değil bence. Hoş görünmüyor.
Tamam, bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Maya bitirecek inşallah. Trafikte de bekliyoruz.
Evet. Ee, aşkım daha daha neler.
Valla ne olsun işte böyle. İşte yani. Bekliyoruz. Bekliyoruz.
<sighs>
Bitti mi? Yalama kızım parmaklarını, yok mu mendilin ya? Al.
Var burada.
Var mı?
Ama kuru mendil.
Al ıslak mendil.
Hazır mıyız?
Eh, Az, az solist hanım.
Başlatabiliriz. Bir dakika. Başlayabilirsiniz.
Hadi biz girelim bari.
Başlayın. Ben bunu ezberledim. Bana bakabilirsin.
Burası giriş çok güzel ama sana ihtiyacımız var. Buraların sözleri esas sende var yani.
Tamam. The club is the best place to find the lovers at the bar is
Where I go.
Me and my friends at the table doing shots, the go slow.
So, oh.
Come over and start up a conversation with just me, and trust me,
I go.
And the man on the jukebox, and then we start to dance.
Uh, no, I want your love, and I there's nobody like me. Come now, follow my lead. Come now, follow my.
Don't mind me, say boy,
Lan bir de sözlere bakıyorsun, yuh yani.
Aa, şimdi açtım.
<laughs> Söyleyemiyor bile.
Sözleri şimdi açtım. Nerede olduğumu bilmiyorum.
Öyle mi? Oh, I'm in love with the shape of you. Cause you pull like a magnet too. And my heart is feeling too. I'm in love with your body. <laughs> It's like you were in my room. On my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of your body. Oh, I, oh, I. Daha uyuyor çünkü orada.
I'm in love with your body.
With the body, oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body, oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Burada öyle diyor bak.
Story begin, we're going out on our first date.
Something new'la you daha iyi uyuyor. O yüzden yanlış yapmış orada.
We talk for
O ışık gitti, bir dakika, bir şey oldu.
Okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play.
Aa. Şşt, alo.
And I'm singing like, girl, you know I
Bir saniye durdurabilir miyiz müziği?
Evet.
Was handmade for somebody me.
Görünmüyoruz yani.
Come on now, follow my lead.
Tamam, şimdi daha iyi. Işık çok, güneş çok vuruyor ya. O yüzden ışık ayarlayamıyor kamera.
Ha.
Muhtemelen ondan
I may be crazy, don't mind me, say boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that
body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. Um, I'm in love with the shape of you. It does pull like a magnet too. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. On the bed it smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you.
Come on,
Be my baby, come on. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on.
Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet. And my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. On my bed she smelled like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on. Come on, be my love with your body. Come on, be my baby, come on. Come on. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you.
Burada kız, burada kız koca tombul, tombul bir adama uçan tekme atıyor.
<laughs> Teşekkürler bunu bize.
Aa, bunu da yapalım.
Aa, I just wanna take you
Hadi önümüze çıkan üç şarkıyı yapalım.
Bunu yaptık.
Yine yapalım.
Bir daha yapalım ya, hadi. Çok seviyoruz bu şarkıyı ya. Double double singalong olsun bu. Hadi double singalong.
Okay.
twenty-four karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out!
Pop, pop, it's showtime. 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 Guess who's back again? I better run, girls. I better not girls. I better know soon as we walk in. I'm wearing Cuban links, designer mix, yeah. Inglewood's finest shoes. Don't look too hard, might hurt yourself.
Aslı sözlere bakıyor.
Known to give the color red the blues.
Baksa da söyleyemez. Çok zor bir sözü. Boş ver. I'm a dangerous man with some money in my pocket.
Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon.
Girls, what you trying to do? Huh?
twenty-four karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out. Second verse for the hustlers, gangsters, bad bitches and your ugly ass friends.
Hustlers, gangsters,
I cannot preach, I cannot preach. I gotta show 'em how a pimp get it in.
Pardon, mesaj geldi.
Spend your money like money ain't shit. Ooh, got to blame it on Jesus. Hashtag they ain't ready for me. Uh.
I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up.
So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon.
Bu ne ya?
Pinky diyor.
Aa.
Bakın ne buldum.
What you trying to do?
twenty-four karat magic in the air.
Aşkım.
Head to toe so clear.
Ama bak ne yapıyorum.
Aç diyorsun. Vay.
Everywhere I go, they be like,
So clear. Bak ben de yapıyorum.
Everywhere I go, they be like,
So clear.
Everywhere I go, they be like, ooh, so Now, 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 watch me break it down like, uh.
Hadi aynı anda. twenty-four karat, twenty-four karat magic.
What's that sound?
twenty-four karat, twenty-four karat magic.
Come on now.
Noah.
twenty-four karat, twenty-four karat magic.
Ah, olmuyor böyle.
Feeling just put your pinky rings up to the moon.
Eğitemiyorum. What you trying to do? twenty-four karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out!
Put your pinky rings up to the moon. Girls, what you trying to do?
twenty-four karat magic in the air.
Head to toe so clear.
Ama Noah'yı görmeniz lazım ya.
Ay bay bayılıyorum bu şarkıya.
Süper bir şarkı. Yalnız Noah, Noah bildiğin, dur bir saniye.
Gelecek şarkıyı çok merak ediyorum. Gece
Noah bildiğin hani evladım ne yapıyorsunuz diyen bir amca gibi yani, çok komik.
Amca gibi değil mi? <laughs> Ne amca, teyze de değil yani.
Ama uykusu var zaman.
Everywhere I go, they be like, ooh, so Nah, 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 now watch me break it down like, uh.
Hadi aynı anda.
twenty-four karat, twenty-four karat magic.
twenty-four karat, twenty-four karat magic.
Come on now.
Look at Noah.
twenty-four karat, twenty-four karat magic.
Ah, olmuyor mu böyle?
Fight the feeling, fight the feeling, just put your pinky rings up to the moon.
Büyütemiyorum.
Girls, what you trying to do?
Uykusu var zavallımın.
Mü mü de müzik, müzik. Bu kafayla da müzik istiyor yani.
Mimi müzik müzik istiyor.
Yalnız <laughs> hangi şarkının çaldığını görüyor musunuz?
Ne ça- <laughs>
Açabilir miyiz?
Açamayız. Onu yeni yaptık daha şimdi.
Hayır, o olmaz şimdi.
Olmaz.
Ama
Harbi be, çok beğenirdi.
Evet, bence bu kadar yeter ya.
şimdi
Bir tane daha mı yapacaksın?
Ya bir tane daha, evet bir tane daha yapmak istiyorum.
bakalım.
Peki yap bakalım bir tane daha.
Stormzy neymiş acaba? Bakalım.
Ah.
Aynı şarkının sadece remixi.
Ha, Stormzy Remix.
Ha.
Pardon.
Geç o zaman.
Ay çok güzel geliyor ama.
Olmaz.
Pardon.
Ama bu giriş çok güzel değil mi?
Çok iyi ya.
Dinlemek istiyorsun yani.
Evet. Ay, bunu konserde hayal etsene canlı. Bak bak bak.
Canlı, kocaman.
The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go.
Where I go.
Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast, and then we talk
Bir daha mı yapalım?
Bence şöyle yapacağız.
slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give
Ne yapacağız?
Olmuyor ama.
it a chance. Now take my
Yo, oluyor.
Ne yapacağız?
hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance.
Kapatsana.
Videoyu mu kapatayım?
And now I'm singing like, girl, you
Evet evet.
Söyleseydin ya ne istediğini.
know I
Video açık yani.
Ne?
<laughs> Evet. E, müzik kestik. Aslı bunu şimdi Instagram'a koymak istedi kısa. Madem ikinci kez bir daha yapmayalım videoya.
Evet, kısa. Evet.
Başka bir şarkı yapalım.
E, Insta kısaca başını Instagram'a koyalım.
O süper ya, süper şarkı.
Size teaser olsun dedik. Mü? Tamam, müziği çalıyoruz aşkım.
Tamam annem, I'm gonna turn it on now.
O zaman bay bay yapalım.
Bye bye arkadaşlar.
Aa,
Öpüyoruz sizi, bay bay.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bye bye.
Now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new.
harika.
I'm in love with your body.
Yani
With your body.
Instagram'a çekim yaparken bu seste uyudu arkadaş.
Evet.